Merhaba arkadaşlar, kanalıma, bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben e, şu çiçeği kesmemiştim bayağıdır çünkü e, zamanımda olmadı. Biraz kalsın çiçeği, kalsın çiçeği istedim. E, çünkü çok kötü olmuş arkadaşlar, hastalanmaya dönmüş. Şimdi çiçeğini keselim. Size de bunu göstermek istedim. Kivinin çiçeğini bakın, sarardı, sarardı. Bütün e, buradaki yapraklarını falan döktü, kaybetti. Çünkü e, yani çiçek bu anacı gerçekten yani kaybettiriyor arkadaşlar. Gidiyor yani. Bakın orayı keseceğim oradan. Öbür günler kalacak bakalım. Şuradan keselim. Ya da şuradan dur. Çünkü hastalanmış. Anam kesmiyor da ya. Arkadaşlar böceklenme durumu olmuş. Güzel mi güzel böyle. İnşallah öbür sa- e, saksıya da böcek dökülmedi. Çünkü ilaçlama yapacağım. Bakalım şu ilacı sipariş vereyim arkadaşlar. Çok böceklenmiş. Ee, şimdi de beyaza döndü çiçekleri. Bakın. Çok güzel çiçeği oldu. Ben onu ilk defa gördüm. O yüzden bırakmak istedim. Biraz görelim diye. Bakın kurtardım. Sarı yapraklarını temizledim böyle altlardaki. Bunlar da sararmış bayağı. Çünkü içeri alınca biraz kendinden geçtiler. Formları biraz şey oldu. Bakalım ya dışarı artık bir tane camım var. Ona böyle sırayla iki gün arayla hepsini bir güneşlendireceğim. Bakalım. Bu da kestik, bitti artık. Bunu da göstermek istedim. Videoyu yaparken keseyim istedim. Sizler de görün istedim. Yani o yüzden videoyu bayağıdır e, bu video e, bu çiçeği bayağıdır kesmek istemedim. Ama böceklenmiş, kötü olmuş bayağı da. Gerçekten böceği olmuş.
Bakın kivinin hali. Kivinin hali böyle. Biraz renklenmeleri gitmiş. İlaçlar yapılacak. Dışarı koyacağım arkadaşlar. Bu saksımı da göstereyim. Bu saksıdakileri de arkadaşlar biraz e, bakalım çeki düzen vereceğim. Çünkü e, bunu da pek şey yapmadım. Dışarıda kaldı yağmur altında. Ölen, yani kaybeden, kaybettiklerim var içinde. Bakacağız artık. Bakın. Arkadaşlar bunu da biraz içeride kalacak. E, yerlerine öbür şeylerimi koydum. Sukulentlerimi, havasız kalanlar biraz formu yerine gelsin diye. Bakın çiçeğine. Tomurcukları çok şahane, çok tatlı ya. Bakar mısınız? Biraz durdurdum arkadaşlar. Çünkü az önce çiçeğini kestiğim yerine koydum. Bakın güzel, e, esintisini, güneşini güzel alanlar iyi oluyor. Ama arkadaşlar yer olmayınca işte böyle sıkıntılarımız da oluyor. Eh, mecburen ben böyle devir daim <laughs> yapacağım. Başka çaresi yok. Yani sırayla e, güneşlendirme yapacağım. Bakın Nurdan arkadaşımdan gelen Nurdan Hanım. E, bakın leş kaktüsü daha yeni kendine geldi. Tuttu, filizlendi bakalım. Maşallah, subhanallah. İnşallah güzel gelişirler. Bakın. Bebişlerim kendine geldi biraz. Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Böyle. Bunu da biraz çiçekliğe koyayım. İçeride kalsın. Ne yapalım? Böyle sorunlar oluyor. Bakın. Bakın kalan şolarımda da biraz sanki sıkıntılar başlamış içeri alalım. Bunlar da esinti seviyor. Aslında içeride büyütseydim, içeride alıştırsaydım o kadar olmazdı. Çünkü dışarıdan içeri aldığım için sıkıntılar biraz devam edecek. İlaçlama alayım. Bunlara da ilaçlama yapayım. Biraz havanın serinliğinde. Yani yine ilaçlama yapacağım. Mecburen. Bakın. Bu para çiçeklerimi ayırdım arkadaşlar. Bakın. Büyük saksıdaki, siyah saksıdakileri tek tek aldım. Bu saksılara diktim. Bu da özel olan. Bunu da arkadaşlar bu saksıya aldım. Kenarlarına. Şimdilik bebişleri diktim. Bakın. Maşallah, subhanallah. Çiçeğini ilk defa gördüm sanki. Aynı, hepsi aynı, birbirine benziyor çiçekler arkadaşlar. Ay çok tatlı maşallah, subhanallah ya. İşte güneşi alınca güzel büyüyorlar. Bakın buradaki yakutu kestiydim. Kendime nasıl geldi.
Bakalım topraklarını halledeceğim. Yani bunlar aslında e, bu ayda dikebiliriz. Yani dikilir yani hava serinliğinde falan. Yine her ay diktiğimi biliyorum. Hani çok nadir diktiğimi biliyorum ama sorun yaşamamıştım. İnşallah yaşamam. Bakın arkadaşlar, buraya aldıklarımı göstereceğim size. Bakın. Ee, bu camda güzel e, yağmur suyunu çok fazla almıyor. Yani esintisini sabah güneşini alıyor arkadaşlar. Kuzey taraf. Renklenmeleri de güzel oluyor ama işte böyle devir daim yapacağım. Sürekli saksı değişimi yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bunları ben size tek tek göstereyim. Bakın çiçeklerine Letizya'nın. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım yine. Bakın bu güzeli buraya alalı renklendi. Pembiş pembiş olmaya başladı arkadaşlar. Bakın maşallah. Bakın arkadaşlar. Biraz sanki böyle keyifleri kaçtı ya bunların. Ee, ilaçlama yapmam lazım tabii ki. Yapamadım yağmurdan sonra fazla. Bakın biraz rahat bıraktım bunları, salıverdim gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bakın kalanşon. Bu da e, arkadaşım Nurdan Hanım'dan geldi. Gerçekten istediğim türlerde. Bir tanesi tutmadı arkadaşlar. O mavi olan nedense günden güne yaprak kaybetti. Sonradan baktım çürüdü. Yağmur suyu çok aldı belki de. Güzel de tutmuştu aslında. Bakın şuradaki şunları da aldım buraya. Bakın. Bakın. Bunlar bakın formları nasıl olmuş. Geniş geniş açılmış kırmızı olan e, tür. Bakın. Yeşil oldu. Pembe perlelerin rengi bir tuhaf açıldı. Baldilerin çiçekleri devam ediyor. Şu kızın içindeki çileğe bakar mısınız arkadaşlar? Çilenmeye başladı. Zaten çilliydi bu. Ee, tutubaslarım arkadaşlar. İçi kırmızı çilli onların. Ee, gerçekten bu mevsimde, bu ayda çilleniyorlar. Bakın bunları da buraya aldım.
Biraz çekemiyorum. Çünkü e, arkadaşlar bugün e, pazar var. Gelen giden oluyor. Çekmek zorunda kalırım. Yani gösteririm diye de e, zorlanıyorum arkadaşlar. Yani insanlara da göstermek istemiyorum videoda. Bakın böyle. Bakın çok güzel bir kiraz ağacımız var karşında. Dikmişti komşumuz. Böyle çiçeklerim arkadaşlar. Gerçekten bana destek verene de çok teşekkür ederim. Desteklerini esirgemeyen arkadaşlara, yeni gelenlere de hoş gelmişsiniz diyorum. Videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bakın orkideme. Onlar için de ayrı bir menekşe videosu yapacağım. Sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.